Esenlikler değerli insanlar. Şöyle geriye bir yaslanın. iki üç dakika beni şöyle ince kulaktan bir dinleyin. Size bir sahabiden söz edeceğim arkadaşlar. Her konuştuğum cümle kendisine ait. Hiçbir katkı, ilave yok. Evet, bu kişi, bu kişi değerli insanlar Abdullah'tır. Abdullah. Ömer'in, Halife Ömer'in oğlu Abdullah. Bu adam, bu adam İbni Ömer lakabıyla anılır. İbni Ömer, Ömer'in oğlu. Bu adam o dönemde sürekli köle pazarında gezer. Cariye pazarında. Cariye alır satar. Öyle uzmanlaşmış ki bu konuda, cariye konusunda o kadar uzmanlaşmış ki hayvan pazarlarına kurban almak için falan belki giden vardır, inek almak için falan. Hayvan pazarlarında simsarlar var. Onlar ineklere bakarlar, bilirler buzolacı mıdır, değil midir, kısır mıdır falan. Sütü bol verir mi, sütü ney midir bilirler yani. Yıllar yılı bu işle uğraştıkları için bu işi bilirler. İbn Ömer de cariyenin hastası, uzmanı olmuş cariyenin. Birileri pazardan cariye alırken hele İbn Ömer'e bir soralım. Bu cariyenin orası burası nasıl bir baksın. İbn Ömer gelir, orası burasını ellermiş, bakarmış bacaklarına, memelerine falan. Bu cariye verimlidir, alın dermiş yani. O kadar uzman. Ve hatta <clears throat> değerli insanlar, bu İbni Ömer oruç açmadan önce üç tane dört tane cariye ile birlikte cinsel ilişkiye girermiş. Cinsel ilişkiye girermiş. Bunu böyle yaptığını bakın kim söylüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Burada diyor ki İbni Ömer namaza tam konsantre olsun diye bunu yapmışsa ne olacak diyor İmam Gazali. Yani İbni Ömer'in böyle yaptığını İbni e, e, Gazali, İmam Gazali onaylıyor. İbni Ömer'in bu şekilde yaptığını İmam Gazali onaylıyor. Bunu diyor namazı daha güzel kılmak için diyor yapmışsa ne olur yani bunda diyor. Cariyelerle namaz öncesi ya da iftar öncesi ilişkiye girmesi zaten bu İbni Ömer orucun da cariyelerle, kadınlarla cinsel ilişkiye girerek açarmış orucunu. Müslümanlar iyi dinleyin. Önce bakınız Kaynakları vereyim. Bu şu söylediklerimi nerede bulabilirsiniz? Kaynakları. bir. Abdurrezzak Musannaf No on üç bin yüz doksan dokuz on üç bin iki yüz beş. Taberani Mucemi Kebir Cilt on iki iki yüz altmış dokuz No on üç bin seksen. İmam Gazali İhyaül Ulum Nikah Bölümü Cilt iki sayfa otuz. Ebu Nuaym Marifet ve Sahabe Cilt üç bin yedi yüz dokuz No dört bin iki yüz doksan beş. Ali el-Kari Şerhü Eşşifa Cilt bir sayfa iki yüz on altı. Zehebi Siyeri Alam Cilt üç sayfa iki yüz yirmi üç. Heysemi Zevaid Cilt üç yüz elli altı Hadis no üç bin sekiz yüz doksan. Evet, bu adam diyor ki Ramazan oruçlarını cinsel ilişkiye girerek açardı. Cariye satın alır, cariye satardı. Koyun alıp, keçi alıp satar gibi. O pazardan hiç çıkmazmış bu adam. Şimdi İmam Gazali de bunu destekliyor zaten, onaylıyor. Ve şunu diyor adam. Final burası arkadaşlar. Adam diyor ki, cinsel ilişkide dünyada benim gibisi yoktur. Bir numarayım. <laughs> Fakat, fakat diyor, Hazreti Muhammed bu konuda benden daha güçlüdür. Şimdi Hazreti Muhammed öldükten sonra bir numaraya bu çıkıyor. Eğer Hazreti Muhammed hayattayken bu değil, ben değildim diyor, oydu. Değerli insanlar, bakın kaynakları verdim. Nasıl bir din, nasıl bir bu dinin kurucuları, sahabiler, peygamberin arkadaşları, nasıl bir inanca iman ettiğinizi iyi anlayasınız diye bazen ayetlerden, bazen hadislerden böyle sizlere örnek veriyorum. Bunu iyice anlayasınız diye. Esen kalın değerli insanlar.